Dostlar, üçüncü günün kazançlarına bir bakıverelim ya. Hadi bakalım. Cathletic Games diyoruz. Tamam. Sandıkları hızlı hızlı bir açıverelim. Artık böyle tek tek söylemekle uğraşmayalım. Şöyle bir hızlı bir kayıt alalım. Sadece şeyleri söyleyeyim ya da yüz otuz dokuz, altmış dokuz, otuz dört, altmış dokuz, dokuz, seksen üç, altı, on üç, yirmi yedi, doksan iki, yüz otuz dokuz, on sekiz, doksan iki, altı, dokuz, on sekiz, beş, dört, kırk altı, altmış dokuz, on üç, on sekiz, kırk altı, on sekiz, doksan iki, kırk altı, doksan iki, yirmi yedi, kırk altı, yüz altmış iki, doksan iki, altmış dokuz, otuz dört, kırk altı, altı, on üç ve kırk altı. Çok öyle yüklü bir şey vermedi ama fena vermedi yine de. Topla diyelim. bin sekiz yüz otuz dört. Eh, başa baş. İdare eder yani. Sizlerde durumlar nedir?